Silahlı saldırgan husumetlisini takip etti. Bir büfede yemek yediği sırada kurşun yağmuruna tuttu. Vurulan adam yaralı olarak yere yığıldı ama aslında çok daha büyük bir facia kıl payı atlatılmıştı. Doğalgaz borusunu sıyıran kurşunlar az kalsın felakete neden olacaktı.
4-5 el ateş edildi yani.
Önce silah sesleri yükseldi, ardından panik başladı. Vurulan adamsa böyle yere yığıldı.
Ayağından vuruldu. Şu anda hastanede.
Görüntüler İstanbul Beyoğlu'ndan önceki gün sabah saatleriydi. Bir kişi takip edildiğinden habersiz bir büfeye oturdu. Yemek siparişi verdi.
Silahlı saldırgan önce çevreyi kolaçan etti. Hedefindeki kişinin büfede oturup yemek yediğini görünce harekete geçti. Silahını doğrultup koşarak buraya geldi. Peş peşe kurşun yağdırmaya başladı.
İçeri dolu zaten, müşteriler falan var. O arada kimliği belirsiz bir kişi tarafından hedef seçilen müşterinin birine ateş edildi.
Vurulan adam yere yığıldı. Diğer müşterilerse korkuyla kaçıştı.
Tezgahta izleri var yani 3 tane tezgaha isabet etti. Abim de tezgahın arkasında döner kesiyordu o esnada. Yani tabii bacağını çok az bir farkla şey oldu, sıyırdı gitti. Doğalgaz borusu var yani onu sıyırıp geçti zaten. Yani doğalgaz borusuna gelse çok büyük bir felaket olurdu.
Olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralanan adam hastaneye kaldırıldı. Silahlı saldırgansa aranıyor.